Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a gireceğiz ve Brawl Stars'ta Şiye'de aldım ben. Şiye'de şey yapacağım yani, kasacağım. Bakın. Yok. Arkadaşlar, Şiye'de ben şimdi savaş topuna gireyim. Yok arkadaşlar, bugün Şiye'de 300 kupa yapacağız. Yarın da 400 kupa yapma videosu gelir. Şimdi bakayım. Tamam, azıcık kolay yani. Ben çok kötü oynuyorum bu arada, haberiniz olsun. Şimdi ileri götürdüm, aşağıda dalırsa adamlar çok hava atıyorlar. Şu Brock bizim bir seviye Brock'la girmiş. Altında özellik yok. O ne oğlum, öyle gol mü olur, adam asist yaptı. Hemen dalayım, hadi bay bay. Allah'a emanet olun. Oğlum ya, çok az canım benim, 7 seviye olsun almışım. Biz kupa eksiltme videosuna hoş geldiniz arkadaşlar diyeyim şimdi. Bu tür kazanırsak neyim ben ya. Of. Çok pis oluyor bunlar. Hadi. Oh tamam. İlk gol yaptık, adam pas vermeseydi şu an gol atamamıştık. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bak ne olur iyi oynayın bak. Bunda da yani kazanırsa çok iyi olur. Hayırdır lan. Oğlum hadi. Çok gol at. Hadi. Ya oğlum, senin atamayacağın golü ben. Ta ya. Tamam, sözümü geri alıyorum ama şu ada var. Bizim Murat yani pek işte biraz. Bu duman efsane çıktı, inşallah bu videoda çıkar. Bir tane daha. 300 kupa yaparsam tahminlerime göre 16 15.900 kupa oluyor. 15.000 kupa olma videosu gelmedi arkadaşlar. O zaman tablet yasaktı, pardon. Arkadaşlar, yeni videolar geldi bu arada, haberiniz olsun. Ama mecbur ulti gitti yani. Çok iyi mi? İşte hemen şeyi de aldım onu. Adam Mami koymuş ismine. Mami, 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 mami. Tamam bak, gol at, gol at. Kardeşim, seni hava atacağım şeyi ben ya. O gol girmedi ya.
Evet. Ben bugün herhalde olacağım yani. 16.000 kupa olur. 16.000 kupaya çok, evet, 16.000 kupaya çok yaklaşırsam arkadaşlar. Bu videoda belki 16.000 kupa olur. Tamam. Bunlar bebek işi. 300 kupa yaparım. Yarın 600 gelir olur. Oğlum koş. Aa, 56 canına kalmış. Doğru. O ne oğlum, şu ayıyı getirmeyin. Ya of. Oğlum. Adamsın. Ne? Nasıl ya? Uydurma ya. Oğlum. Ya oynasanıza. Ya iyi oynayın ya. Bunlar oynayamıyor ki. Ben bunlarla oynamam. Arkadaşlar bu maç yenildik ya. Hala sansımız var ya da yok. Yok varmış. Yani şu an sansımız var. Ah. Ama Mortis ya. Ben girseydim Mortis daha iyi oynardım. Hadi bakalım. Ah, hadi bakalım. Aa, oğlum. Ya şu No Emre var ya, çok gıcık oldum adama ya. Hayatımda gördüğüm en iyi Tick oyuncusu yani. Oğlum al. Al. Al ulti at adamsın. Tamam. Bak. Bana verebilirsin. Bana verebilirsin. Aa, ikinci golümüzü de yiyelim yani. Hazırım ben. Bunları yeniliyorsak yani. Hadi bakalım. Arkadaşlar 300 kupa olamayacağım herhalde. Arkadaşlar biz bugün Noah'da gideceğimiz için belki önceden kapatabilirim. Ondan kapatabilirim. Yani yarın o zaman 400 300 kupa olur yani. Ya da 400 kupaya kadar. Öyle de olabilir. Oğlum o ne lan? O ne oğlum, o ne, o ne, o ne? Oğlum bir vursan adam ölecek ya. Oğlum bir vursan adam ölecek ama ya. Tamam bu kaçıyor. Tamam sen kaç. Tamam ben bunu kovalarım. Bunu da kovalarım. Bunu da kovalarım. Tamam.
Bir de ulti basayım, acaba gol girer miydi? Arkadaşlar ben dün bir efsane bir gol atmışım var ya. Hadi. Oğlum ver lan şu topu. Ona oğlum. Ben bunu bir kaçırayım, topu attım ileri. Tamam tamam tamam, adamlar iyi taktik yapıyor ama ya. Çok iyi taktikleri var. Tamam. Adam ultini de attım. Ultini de attım ve boşuna gitti yani. Tamam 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 oğlum. Yapacağın işi ben adamsın lan. Oğlum bizimki çok iyi ya. Sprout'la çok iyi oynuyor bizimki. Of, iki. Bak bu sefer gol yedik işte bak, eminim bak. Oh my god this man. Ya. Saçma ben ya. Of. Gidiyordum ne güzel ya. Gole gidiyordum ben de. Gol giriyordu he oğlum. Lan nasıl vuruyorsun sen beni oradan? Hadi bak ulti attım ben, hadi ileri gidiyorum, bay bay. Herhalde bugün bu turda yenileceğiz. Bugün ben 300 kupa olamayacağım ben, haberiniz olsun. Ananı satayım. Adam yoksa ya şaka mı yapıyor yoksa atacak mı? Vallahi kaşınıyor ne? <gasps> Atamadı. Hadi bakalım bak. Ya. Mal diyebilirsiniz arkadaşlar ya da bot diyebilirsiniz yani ben botum. Oğlum 16.000 kupa yapacağım ya. Ona oğlum adam. Gol yeme. Derken gol. Ya Rabbi. Neyse ben ne yapayım?
Ne yapacağım ben ya? Ben en iyisi tek tek basayım. Kupa kasamıyorum ya. Eskiden kupa kasıyordum. Aslında eskiden demeyeyim de dün kasıyordum. Bugün bana bir şeyler oldu. Ben bundan sonra tek hesaplaşma gireyim. Kolay kişiler geliyor. Bakalım. Tamam.
Gidiyor ki.
Şu sağa doğru gideyim ben. Ne oldu, ben gümüşe düşmüşüm. Ben fark ettim ama.
Baba. Baba. Ne zaman arabaya gidecek?
Tamam. Aldım. Tamam, şunu da aldım.
Biz hazırız zaten.
Valla çok memnun yani.
Çok iyi.
Evet. Aldım.
Ben oturup bir alıp da götüreyim gel.
Gel. Gel, kaçma abine gel. Tamam, yedim. Okey. İyi oldu. Kazandım ben bu turu. Az kalmış. Yes. Oğlum yes ya. Ben şimdi o zaman buna ben bir özellik alayım. Evet, alayım. Hangisini alayım? Bir sonraki temel saldırının menzili 50 artı amaç başına kullanım vakti 3. Şiet yakındaki düşmanları korkutarak 4 saniye yavaşlatır. Bir sonraki düşmanları 50 artar. Ben bunu daha çok seviyorum. Oh yeah. Şimdi devam edelim tek hesaplaşma. Evet. Al şunu. Al. Tamam, shit shit. İleri git shit. Tamam bak bu özellik sonsuza kadar dolduruyor. Mecbur bunu buraya vereceğim. Yoksa ben saldıracağım. Tamam. Aldım adamı. Ortadaki yükleri de alayım. Ortadaki yükleri de alayım. Aldım. Şu muz prensini alayım. Ya da bu geldi ki. Adam aldı benim alacağım kill ya. Şu Nico var ya. Azıcık deli oynuyor. Ha şimdi benim dibime gelin bakayım. Şimdi gelin lan, göreyim lan sizi.
Tamam, bu Spiderman Eren'i öldüren, tamam mı? Niko. Niko. Evet. Of. Dördüncü olduk. Evet, az kaldı. Oy. 200 kredi. Oğlum gizemli çıktı lan. Şu an şaşkınım ya. Vallahi şaşkınım. Ama yine de efsane çıksaydı yani. Cordelius beklerdim. Şimdi Hydra. Hydra'nın bir hesabına bakarız bakalım gerçek miymiş. Oğlum bak atlı ort vallahi sinirime gitmeye başladın sen şimdi. Dua et. Ben ya seni vuracağın yeri ben ya. Ben seni peşimden bırakmam, merak etme, kaçma. İki özelliğim de oğlum ne ara ben 3 tane kullandım daha. Anam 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 anam. Hydra neymiş? Oğlum bu çok iyi oynuyor lan. Ya bu tamam, okey. 8 seviye.
Yani çekin kadın ekmeğinizi yiyin gidin Neyi bekleyeceğim daha?
Tamam anne bekle. Anne bekle ya, videodayım.
Servis gitmeden giden şuradan hadi servis gel.
Videodayım, videoda.
Aa gelmiş servis. Ben size 2 dakikam bir hazırdım.
Tamam arkadaşlar, ben kapatıyorum. Yarın 400 kupa gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.